Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok pratik ama bir o kadar çok lezzetli bir tarif yapacağız. Çocuklarınıza kahvaltıya değişiklik olsun diyorsanız, okuldan geldiklerinde sıcak sıcak yesin diyorsanız, buyurun ben bu tarifimi nasıl yapmışım hep beraber videomu geçelim ve bu güzel lezzeti izleyelim. Tarifime ilk olarak 1,5 yemek kaşığı salça ve 1 yemek kaşığı da sıvı yağ koyarak bir kasenin içine sosumu hazırlayarak başlamak istiyorum. Ardından şöyle aşağı yukarı bir çay kaşığı sarımsak tozu ekliyorum. Şöyle elim ile bir küçük tutam zahter ekliyorum. Ve yine yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bu şekilde sosumuz daha güzel, lezzetli bir sos olacak. Şöyle bunları birbirine karıştırıyorum ve kenara alıyorum. Ekmeklerimi tepsime dizdim. Şimdi hazırladığım sosumdan eşit miktarda şöyle ekmeklerimin üstüne koyacağım ve güzelce ekmeklerimin üstüne bu soslarımı yayacağım. Ben tam buğdaylı tost ekmeği kullandım. Siz beyaz ekmekle de yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. O şekilde de çok çok güzel oluyor. Koyduğum soslarımı şu şekilde kaşığımın tabanı ile güzelce her tarafına gelecek şekilde yayıyorum. Sosumun tamamını sürdükten sonra burada ben iç malzemesi hazırladım. Birazcık kaşarım var, biraz kapya yeşil biber, biraz kapya kırmızı biber ve biraz da kırmızı salam doğradım. Üst malzemesi tamamen evinizdeki olan malzemelere bağlı. Hani her şeyi aynı birebir koymak zorunda değilsiniz. Ben bugün çocuklarımın her zamanki gibi yine zevkine göre döşemek istiyorum üstünü. Bütün malzemelerimi şimdi sırası ile ekmeklerimin üstüne döşüyorum. Malzemelerini döşedikten sonra fırınımı 200 dereceye açtım. Hafif ısındı. Üstleri güzelce kızarana kadar, peynirleri eriyene kadar fırında tutuyorum ve çıkartıyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde oldu. İnanın 10 dakikanızı almadan şahane bir lezzet çıkıyor ortaya. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım bu güzel tarifimi, pratik tarifimi evlerinizde yaparsınız ve sevdikleriniz ile yersiniz. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın.